İyi günler. Ben İYİ Parti Kocasinan Belediye Meclis Üyesi Yüksek Mimar Selim Alparslan. Bu haftaki meclis toplantımızın dördüncü maddesi üzerine söz aldım. Söz aldığım konu ise daha önce burası Uğurevler Mahallesi'nde bulunan trafik bölge alanı diye bildiğimiz ve daha sonrasında imara açılarak konuta çevrilen ve üzerine binalar yapılan bir alan. Bu alan bu süre zarfında plan tadilatı yapıldıktan sonra bölgedeki vatandaşın tepkisi üzerine mahkemeye veriliyor ve mahkeme buranın imarını iptal ediyor. İmar iptal olmuş bir alanın inşaatına devam ettiriyorlar. İnşaat devam ettikten sonra tekrar bir imar planları yapıyorlar. İmar planında da mahkemenin iptal etme sebeplerinin hiçbirini çözmüyorlar. Yani bu bölgede 520 kişilik bir alan planladıysanız konut alanı çevresinde bunun ihtiyacına uygun yeşil alanını, camisini, okulunu, anaokulunu, kreş, sağlık ocağını planlamanız gerekiyor diyor mahkeme. Ve 500 metre sınırında. Ve de siz bunu planlamadan böyle bir imar geçiriyorsunuz. Bunun üzerine 2022 yılında mahkeme bir daha iptal ediyor bu planı. Diyor ki yanlış yapıyorsunuz ve ısrar ediyorsunuz diyor. Sürekli yanlış kararlar getiriyorsunuz. Bizim gündemdeki söz alma sebebimiz ise biz bir daha mahkemeden dönecek imar kanununa aykırı ve kanunlar çerçevesine aykırı iş yapmayalım. Mahkemeden bir daha bu plan iptal olmasına gerek yok. Mahkeme o iptal gerekçelerini ortadan kaldıran bir plan yapalım. Bu da meclisten geçsin de. Oy birliğiyle geçsin de. Meclis, bu konuşma üzerine Sayın Ahmet Çolak Bayraktar bizim mahkeme kararlarına uyalım, mahkeme kararlarına uyalım telkinleri üzerine ya Sayın Ahmet Çolak Bayraktar rahatsız oldu bu cümlelerden. Hukuka uygun kararlar alalım cümlesinden rahatsız olarak bizim mikrofonumuzu kapattı. Mikrofonumuzu kapatmakla yetinmeyip bizi konuştuğum gündem maddesi olmasına rağmen meclisten atmakla tehdit etti. Sayın Çolak Bayraktar, bizim burada yaptığımız kanunlara uyun çağrısıydı. Yaptım oldu şeklinde oluyorsa bilin ki halkın sesini susturamazsınız.